Merhaba arkadaşlar. Bugün size Honor beş X arkadaşlar, buna nasıl F R P, F R P yapacağız? Yani Gmail hesabını nasıl kaldıracağız? Size onu anlatacağım. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar dil seçiyorsunuz. İleri diyorsunuz. Burada şimdi Gmail hesabı soracak bize. Wi-Fi'ye bağlanıyoruz. Wi-Fi, Wi-Fi'ye bağlanın. Bağlandıktan sonra ileri diyorum. Kabul et. İzin ver. Evet arkadaşlar, bu video gerçekten sizin işinize yaradıysa lütfen bize abone olarak destek olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bu bölüm, bu bölüme geldikten sonra e, cihazın şarjı bitmek üzere. Ben şarjı taktım, neyse. Şimdi <clears throat> arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Buradaki bu sayfa açıldıktan sonra şuraya kafadan bir şeyler sallıyoruz. Salladıktan sonra basılı tutuyorum. üç sekmeye tıkladım. Asiste tıklıyoruz. Evet. Bu bölüm açıldıktan sonra arkadaşlar buraya bakın C H yazdım. C, e, burada ilk açılışta belki şey olabilir size. Hani hayır teşekkürler falan yazın. Burada uyarı çıkacaktır. Daha sonra bu sayfa çıkacak. Arama kısmına C H yazıyorsunuz. Google Chrome'a tıklıyoruz şimdi. <clears throat> Kabul et ve devam et diyorum. Hayır teşekkürler dedim. İptal et. Buradan arkadaşlar yapmayan yapmayan kalmasın F R P yazıyorum. Yapmayan kalmasın bizim sloganımız arkadaşlar. Şimdi bakın buraya tıklayınca YouTube attı. Biz bunu istemiyoruz. Buraya tıkladım. Bakın buradan arkadaşlar Arkadaşlar gizli sekmeye tıklıyorum. Gizli sekmeye tıklayınca tamam dedim. Pardon, bir daha yapalım. Gizli sekme de aç. Buradan iptal diyorum. Evet. <clears throat> Bu bölümü açtıktan sonra arkadaşlar bakın şurada açıklama kısmını açıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan <clears throat> F R P Bypass A P K. Şöyle yapayım da sanırım gözükmüyor. Bir saniye.
Heh. Arkadaşlar bu bölüme geldikten sonra F R P Bypass A P K var. Bu sayfayı açıyoruz. Tamam, pardon. Bunu da iptal diyorum. <clears throat> Kapat bunu. Arkadaşlar Free Download'a tıkladım. Ben robot değilime tıklıyorum. Dağ veya tepe. <clears throat> Create Download link dedim. İzinleri güncelle diyoruz. Evet. İzin ver. Tamam diyorum. Aç dedim. Tıklıyoruz. Ayarlar. Bilmeyen kaynakları açıyorum. Tamam. Geri geldim. Tekrardan tıklıyorum. Yükle diyorum. Bekliyoruz. Kabul et. Aç diyorum. Arkadaşlar bakın, ben bu cihazı sadece bir tane dosyayla bu cihazı F R P'sini yapıyorum. Diğer bütün anlatılanlar hep iki tane dosya kuruyor. Ben tek dosyayla bunu çözüyorum. Tarayıcıda oturum açıyorum. Tamam diyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buraya hesabınızı bildiğiniz bir tane adres giriyorsunuz. Ben giriyorum. Şimdi şifresine gireceğiz.
Evet arkadaşlar, şifreledikten sonra direkt açılı, e, herhangi bir login yapmıyor. Bizi bu sayfaya tekrardan geri attı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Geri diyorum. Görün, sadece tek bir dosya arkadaşlar. Sadece bir dosya kurdum. Birçok kişi farklı farklı şeyler yapıyor. Ben tek dosyayla bunu hallettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizde sadece bakın dosya burada arkadaşlar. Şu F R P Bypass A P K. Bu dosya sayesinde ben direkt açılış yaptım. Herkes yok Google Manager kuruyor, onu kuruyor, bunu kuruyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Tek dosyayla. Geri çıkıyorum. Hemen şöyle yapalım. Cihazımızı yeniden başlatalım. Arkadaşlar bu video gerçekten işinize yarıyorsa lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olun beyler. Bayanlar. Bizi takip edin arkadaşlar. Lütfen bize destek olun lütfen. Ee, kanalımıza yeterince e, bilgiler mevcut. Yazılımla alakalı olsun, teknik olsun, e, Google açmalar olsun, birçoğu mevcut. Yapamadıklarınız varsa yardımcı oluruz inşallah. <clears throat> Evet, açılışımız geldi. İleri diyoruz. İleri tekrar diyoruz. Tekrar ileri. Kabul et. İzin ver. İzin ver. Arkadaşlar atla dedim. Atla dedim. Başla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar neymiş bu ayarın sayfa etkinleştirin, neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gmail hesabı soran e, cihazımız artık Gmail hesabı sormadan direkt geçiş yaptı. Hatta ayarlara girelim. Bakın şimdi ayarlardan <clears throat> evet bakın bizim girdiğimiz adres arkadaşlar, görüyorsunuz. Bizim girdiğimiz adres artık burada. Şimdi bunu kaldırıp yani kendi adresinizi kaldırmanıza gerek yok. Herhangi bir müşterinin unutmuş bir Gmail hesabıysa siz kendi hesabınızı girirse bunu kaldırmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Honor beş X nasıl Gmail hesabı kaldırılır onu anlattık. Bizi dinleyip, bizi izleyip eğer gerçekten kendinize bir fayda sağladıysanız lütfen arkadaşlar abone olarak beğenin, gerekirse yorum yazarsanız seviniriz. Şimdiden herkese teşekkürler.